Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar için tarot açılımı yapacağız bugün. Hemen destemi karıştırıyorum bir yandan niyetlenirken tabii ki sizler de. Merak ettiğiniz şeyleri bir düşünün. Bakalım önümüzdeki haftalarla alakalı kartlarımızın sizlere vereceği mesajlar, ipuçları neler olacak görelim birlikte. Şöyle ikişer ikişer gideceğiz. Dilerseniz her iki kartta farklı soru sorabilirsiniz. Her iki kartta bir farklı şeye niyetlenebilirsiniz. Niyetlenme konusu tamamen sizlere kalmış. Ben şu an video başındaki bütün başaklara ve yükselen başaklara niyetleniyorum. Ee, hayatınızın en uygun alanlarına kartlarımızın verdiği mesajları almanız, e, fala uyumlanmanıza yardımcı olacaktır. Şöyle bitirdik kart açımımızı. Videoya başlamadan da hatırlatayım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk iki kartımıza başlayalım. Asılan Adam ve e, Değnek Kralı kartlarımız. Bunlar bize gösteriyor ki aslında e, durağan olduğumuz bir dönemden hareketli bir döneme doğru geçiş yapıyoruz. Ama böyle sanki e, o durağan olduğumuz dönemde elimizde bir koz vardı. Mesela aşk hayatında ufak tefek sıkıntılar yaşadığımız, problemler yaşadığımız bir dönemde e, elimizde bir güç ya da bir düşünce vardı aklımızda. Ben bu ilişkiyi şu şekilde kurtarırım dediğiniz ve onu yapıp kurtuluyorsunuz. Ee, belki tatlı dil bazılarınız için, belki birazcık daha sınırlarını çizmek veya bazılarınız için sınırlarını yumuşatmak olabilir. Bu illa aşk ilişkilerinde değil, insan ilişkilerinde de olabilir. E, aşk hayatında bir süredir kimse olmayanlar için artık hayatınıza birisi girecek arkadaşlar. E, bu girecek kişiyle yüksek ihtimal tanışıyordunuz. Yani mutlaka birbirinizi görmüştünüz ya da bir şekilde aynı ortamlarda bulunmuştunuz diye düşünüyorum. O şekilde hissediyorum e, yoğunluk olarak. E, kısmetinizin açık olduğu görünüyor. Hayatınıza birisi girecek. Tam bir ilişki başlar diye bir şey söyleyemeyeceğim. Tabii ki birbirinizi tanıma aşaması olacak. Sonrasında da yine fallardan takip ederek nasıl ilerleyeceği konusunda bilgiler alabilirsiniz. Tabii diğer kartlarımızda sizlere bilgiler verecek. Bunun dışında eğitim veya kariyerle alakalı baktığımızda da e, yine aynı şekilde özellikle bir süredir çalışmıyorsanız veya eğitim konusunda bir süredir eğitim almıyorsanız artık buna başlayacağınız anlamına geliyor kartlarımız. Yeni hobiler edineceğiniz bir dönemde de olacaksınız arkadaşlar. E, hayatımızdan birkaç insan çıkaracağız. Kaç insan? İki insan aslında. Bunu size açıkça söyleyebilirim kartların bana verdiği bilgiyle birlikte. İki insanı hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu iki kişi sizin çok yakınınızda olan iki kişi olduğunu düşünüyorum. İnşallah birçoğunuz için e, öyle olmaz. Yani sıkıntılı, problemli ya da size e, kötü niyetli olan insanlar umarım çoğunuzun yanında yoktur. Ama kartın bir uyarıyı veriyor. Demek ki bazı arkadaşlar dikkate almalı. İki insanı hayatınızdan çıkarabilirsiniz.
Ee, bunun yanı sıra e, iş hayatında belki sevdiğiniz bir arkadaşınız, dostunuz işten çıkmak zorunda kalabilir. Bu şekilde de ayrı kalacak olabilirsiniz. İlla bu iki kişinin size zarar vermesi gerekmiş olmuyor. Ee, onun dışında da ne söyleyebilirim sizlere? Ee, yaşadığınız sıkıntılı bir durum karşısında e, birkaç arkadaşınızla, belki ailedeki insanlarla, belki e, sevgilinizle, eşinizle bir süre ayrı kalmak zorunda kalabilirsiniz. Belki bu farklı bir şehire bir süre gitmek zorunda olduğunuzdan kaynaklı olabilir veya karşınızdaki insan farklı bir şehre bir süre gitmek zorunda kalabilir. Ee, ama bu ayrılık e, tamamen sizin aranızdaki bağların ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak ya devam edecek ya da etmeyecek. Burada önemli olan aranızdaki bağın ne kadar güzel, ne kadar saf ve ne kadar güçlü olduğunda, e, olduğuna bağlantılı yani. Ona dayanıyor. Bunun dışında arkadaşlar bir yolculuk planlıyorsak birdenbire e, vakitsiz bir şekilde bu yolculuğa çıkabiliriz. O yüzden her an hazır olmalısınız. Onu da söylemiş olayım sizlere. E, korkularınız sizi yönetmesin arkadaşlar. Aşk konusunda, eğitim konusunda, aile konusunda, herhangi bir konuda ne olduğunun önemi yok. Korkuların seni yönetemesin. Veya duygusal anlamda yaşadığın, bu zamana kadar yaşadığın kalp kırıklıkları seni yönetemesin. Çünkü sen bu zamana kadar ne yaşamış olursan ol, ilerisinde bambaşka şeyler de yaşayabilirsin. Belki daha kötüsünü, belki daha iyisini yaşayacaksın. Bilemeyiz. Hayat hepimizin önüne e, her şeyi çıkartabilir ama korkarak yaşarsak aslında bugünü kaçırmış oluruz. Mesela ben bugünü yarın ne olacak diye korkarak yaşarsam ben bugünü çöp etmiş olacağım. Bu noktada e, korkularınıza bel bağlayarak yaşamamak sizin için çok önemli olacaktır. İlişki konusunda e, ister aşk olsun, ister e, arkadaşlık, dostluk, iş arkadaşlığı, komşuluk, aile. Yani bu ilişkilerde etrafımızdaki insanlarla olan ilişkilerimizde e, illa tek bir düzeyde ilerlememiz gerekmiyor. İlla tek belli başlı insanlarla arkadaş olacağız da diğer herkesi sileceğiz diye bir şey yok mesela. Bize iyi gelen, e, bizim de iyi gelebildiğimiz insanlarla dostluklarımızı sürdürmemizde herhangi bir problem yoktur. Bir kişiyi hayatımıza alıyoruz diye bir kişiyi çıkarmak zorunda değiliz mesela. O yüzden e, sanki sevginiz bölünecekmişçesine e, etrafınızdaki insanları azaltma konusunda ısrarcı olmanıza gerek yok arkadaşlar. Tabii ki yalnız kalmak istiyor olabilirsiniz. Az öz insan olsun istiyor olabilirsiniz ama e, gönlünüzü belli bir duvarla e, çevrelemeyin. Aşk konusunda da bu şekilde. E, zamanında yaşamış olduğunuz kalp kırıklığı, e, belki ihanet, belki e, düş kırıklığı, her şey olabilir. E, bunlar sizin e, kalbinize duvar örmenize sebep olmasın. Geleceğe açık olun arkadaşlar. Değnek şövalyesi kartımız ve güç kartımız. Ya aslında şöyle bir durum var birçoğunuz için. Yeni bir yola başlangıç var. Ee, bu belki çocuğunuzla alakalı alacağınız yeni bir karar olabilir. Ee, eşinizle alakalı olabilir. Sevgilinizle alakalı birlikte adım atacağınız yeni bir yol olabilir. Ee, bunun dışında kariyer konusunda, eğitim konusunda yeni bir yol olabilir. Ee, bu yola sanki böyle güzel bir hevesle başlıyorsunuz ve en yüksek noktaya geliyorsunuz. En mutlu olacağınız, mesela bir ilişkiye başladınız. Ee, hızlı bir şekilde başlayacak bu arada. Ee, ondan sonrasında çok hızlı bir şekilde de e, en mutlu olduğunuz noktaya varacaksınız aslında. O sevdiğiniz insanla birlikte. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, kısmet açık. Yani sizler için güzel bir kısmet görünüyor. Ama arkadaşlar e, aklımda birisi var vesaire diye niyetlenenler için karşı taraftan size bir adım gelecek diye bir şey söyleyemiyorum henüz. Özellikle şu iki karta niyetlendiyseniz belki evet diyebilirim. Yani bir yüzde yetmiş beş kadar ama e, onun dışında kartlarımız genel anlamda işte hoşlandığınız kişiden kesin net adımlar gelecek diye şu ana kadar bana bir bilgi vermedi. Bir diğer kartlarımıza bakıyoruz ama kısmetiniz açık, mutlaka e, çok hoş birisiyle karşılaşacaksınız ve çok güzel bir ilişkiniz e, olacak diyor kartlarımız yakın bir tarihte. Birli bir vakitte, en geç bir ay olacağını düşünüyorum. Hayır pardon, bir yıl. Ama ben bir ay içerisinde bu kişiyle karşılaşacağınızı düşünüyorum. Ama o kalbinizdeki duvarları aşarsanız. Değnek beşlisi kartımız ve dünya kartımız ters şekilde geldi. Ters yorumlayacağım ama düzeltiyorum kartı karıştırırken düz olması adına. Ee, şimdi burada kartlarımız bizlere diyor ki e, ne sıkıntı yaşamış olursak olalım, ne problem yaşamış olursak olalım. İlla böyle üstüne gittiğimizde bazen çözemeyebiliriz. O yüzden ortada bir anlaşmazlık mı var etrafındaki insanlarla? Ee, ailen olur, iş arkadaşların, okul arkadaşların, herkes olabilir. E, ilişkide olduğun kişi olabilir. E, bir problem yaşadıysan bazen kendini birazcık geri çekip e, bir ara vermek, bir mola vermek gerekir o tartışmaya. Üstüne gittiğimizde tartışma daha da alevlenir. O yüzden bir tartışma yaşama ihtimaliniz var önümüzdeki günlerde. O tartışmayı yaşadığınızda e, diretmekten ziyade bir tık çekimser e, rol oynamanız sizin daha hayrınıza olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, umarım hepinize faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.